Araba çekse kendini sıcaklığından etkilenecek. Kaldırmak için.
Açmana gerek yok abi. Gitti, gitti, gitti abi. Gitti abi.
Ben de şuraya yarayacağım. Üstüne üstüne basmadan, dağıtmadan, ziyan etmeden. Elimizle, elimizle topla eldivenlerini tak. Giy eldivenlerini, getir sepetleri.
Burası ayakkabı dükkanıydı. Saat on bir sıralarında yangın çıktı. İtfaiye geldi on beş dakikada falan söndürdü.
Herhangi bir can kaybı veya yaralama oldu mu?
Yok, yaralanma, can kaybı yok. M- Mal kaybı var yani sadece.
Bir anda çıktı ama nasıl çıktı, neden, elektrik kontağından mıdır, nedendir biz anlayamadık onu. Ama duman çıktı, ben dedim herhalde lokanta yanıyor orada, şuradaki lokanta. Ama biz ne bilelim böyle yanacak, birden tutuştu, birden alevlendi, içeri giremedik. Yangın tüplerini çıkardık ama bizim nefesimiz yetmedi oraya, içeri şeye girdik. Bıraktık kaçtık çünkü bütün hep yanan maddeler, lastiktir, ayak, ayakkabıdır, elbisedir. Yani bayağı şey oldu yani, Allah korusun yani.
Herhangi bir yaralanma falan olmadı.
Yok yok, Allah'ımıza şükür olsun, yaralama olmadı yani. Zaten e, buradaydı, hepimiz de buradaydık zaten.